Ölmedi. Karnından yaralandı o kadar. O olaydan sonra topal kalmış Rüstem pezevengi. Kocasına, o namus düşmanına eline sağlık diyeceğim ama zavallı kızdan ne istedim? Değil mi ya? Bilmeden, anlamadan. Ah, Vasfiyem benim. Canım karıcığım.
Karınız mı?
Evet. İlk kocasını içeri atmışlar tabii. Hiç yoktan namusçu olmuş. Namusçuymuş. Irz düşmanı pezevenk. Vasfiye'mi ilk hastanede tanıdım ben. Keşke tanımaz olaydım. Neyse. O kadar güzeldi ki. Geçmiş olsun kızım. Hikayeni anlattılar da. Biraz oturabilir miyim?
Buyurun.
Ahbaplığımız böyle başladı. Başına gelenleri orada öğrendim Vasfiye'nin. Baba evine dönmek istemediğini söylemişti. Haklı. Bu olanlardan sonra kocasından da boşanacakmış. Bir iş bulup çalışacağım diyordu. İş bulmak kolay mı? Hadi buldun diyelim. Hem güzel hem dul. İtin köpeğin elinde kalacak. Düşündüm. Hamza, bu kızın elinden tutacak senden başka kimse yok dedim. Kasabanın tek kadın berberi Selma Hanım uzaktan akrabamız olur. Vasfiye'yi onun yanına verdim. Becerikliymiş. İşe çabucak alıştı. Kocadan boşanıp Selma'nın evine taşındı mı bir de? Benim aklım fikrim Vasfiye'de. Köyde duramaz oldu. Mal almak şu bu bahane, kasabaya iner inmez doğru Selma'lara.
Tazeleyeyim mi?
Vakitken kalksam diyordum.
Aa, acelen ne Hamza abi? Ne güzel oturuyorduk.
Ne var şu köyde bilmem ki, bu kadar mal mülkle.
Malların başında durmazsan <laughs> yengen öldü. Bütün iş bize kaldı.
Niye evlenmiyorsun?
Kocaman iki çocukla.
Çocuklar İzmir'de okumuyorlar mı?
Bilmem ki. Bu zamanda helal süt emmiş biri eve çocuklara sahip çıkacak. Eş dost da söylüyor ama
Selma abla sizin için hep paraları nereye götürecek diyor.
köyde nereye harcanır ki?
Bizi İzmir'e gazinoya götürsene.
Hay hay, elbette. Hani yaşlı adamla sıkılırsınız diye.
Aa, aşk olsun Hamza abi, erkeğin yaşı mı olurmuş?
Bugün buraya, yarın şuraya derken olacak oldu. Muradıma erdim anlayacağın.
Acelen ne Hamza abi? Nasıl olsa karınım artık, yoruldun sen de.
Bırak şu abi lafını.
Dilim alışmış, ne yapayım?
Heyecandan. O kadar güzelsin ki.
Hadi uyuyalım.
Bu işin yarını da var. Değil mi Vasfiye'm?
Ya yarını da var, öbür günü de var.
Burası küçük yer Vasfiye. Bilmez değilsin. En ufak şeyden laf üretirler. Yalnız başına evden çıkmak yok. Konu komşu hanımlarla ileride hamama gidersiniz. Sağa sola bakmadan. Bağ evine, tarlaya falan birlikte gideriz. Başörtüsüz, kısa kollu...
Evlendik mi mapusa mı düştük Hamza abi?
Bırak şu Hamza abi lafını dedim.
Ne diyeyim?
Canım insan kocasına ne der?
Hamza diyemiyorum.
Ne bileyim bey de, efendi de.
Güle güle Hamza efendi.
Erkek geliyor.